Bugün Çinili Köşk'teyim. Burası İstanbul Arkeoloji Müzeleri kompleksini oluşturan ve aynı avlu etrafında yer alan 3 müze binasından biri. Fatih Sultan Mehmet döneminin İstanbul sivil mimari örneklerinden en eskisi, ayrıca Selçuklu geleneğindeki mozaik çinilerle süslenmiş İstanbul'daki tek Osmanlı sivil mimari eseri. Köşkün dışı da içi gibi dönemin estetik zevkini en ince biçimde yansıtan çinilerle süslenmiş. Zaten ismini de buradan almış. Zaman zaman Sırça Köşk dendiği de olmuş. Bu giriş eyvanında kemere kufi hatla tevekkülüm yaradanımadır cümlesi karşılıklı olarak yazılmış. Bu söz üzerine insan tabii ki başka bir şey söyleyemiyor. Eyvallah diyerek köşkten içeriye giriyorum. Çinili Köşk esasında bugünkü ismiyle İstanbul Arkeoloji Müzeleri olan Müze-i Hümayun'un ilk binası. Günümüzde ise Türk çini ve seramiklerinin sanat tarihi içindeki yerini ve gelişimini gösteren eserlere ev sahipliği yapıyor. Burada bizi hemen bir harita karşılıyor. Bu haritada başlıca İslam çini ve seramik merkezleri gösterilmiş.
Çini içi ve dışı veya işte böyle tek yüzü boyalarla dekore edilerek geleneksel motiflerle süslenen mimariye bağlı olarak gelişen bir sanat türü. Avlunun hemen bu tarafındaki odada Anadolu Selçuklu döneminden kalma Çini eserlerin sergilendiği salon var. Biliyorsunuz Çini geleneksel Türk sanatları arasında çok köklü bir geleneğe sahip. Türklerde ilk Çini örneklerine Karahanlılar döneminde rastlanmış. Fakat bu sanatın bir gelenek halini alması Anadolu Selçuklu dönemine denk geliyor. Selçuklulardan kalma bazı kaynaklarda Çini bir iksir olarak adlandırılıyor. Artık insanlar üzerindeki etkisi, estetik duygusu ne kadar büyükse. Her ne kadar mimariye bağlı olarak gelişmiş olan bir sanat türü olsa da zamanla eşyaları da Çini sanatıyla süslemeye başlamışız. Burada mesela 13. yüzyıldan kalma matara, küp parçası gibi sırsız seramik örnekleri görüyoruz. Bu da tabii ki görmeye aşina olduğumuz yıldız çini örneklerinden hemen burada yerlerini almış. Selçuklular dini ve sivil yapıları çok değişik teknikler kullanarak çinilerle bezemiş. Kendilerinden önce gelen Türk beylikleri gibi yapıların hem içinde hem dışında çini örnekleri kullanmışlar. Bu geleneği zenginleştirmişler ama aynı zamanda mesela burada muhteşem örneklerini gördüğümüz işte böyle kaplara da çanaklara da çiniyi uygulamışlar. Anadolu Selçuklu'nun çini sanatını kullanarak getirdiği bir yenilik var. Mozaik tekniğinin kullanıldığı mihrap çinileri. Bu gördüğünüz de işte ona örnek ve sahiden de çok zarif duruyor. Bilhassa ben bu renklerini çok seviyorum Çin'in ağırlıklı olan o mavili beyazlı renklerini. Tabii ki başka renklerde kullanılıyor. İşte mesela kırmızı değil mi? Zaman zaman yeşil, mor, siyah. Yani yeşil rengi evet ender rastlıyoruz ama o da çok güzel bir hava katıyor. Mesela Çini sanatının en baskın desen örneği de böyle bitkisel motifler oluyor genelde. Geometrik şekiller oluyor. Tabii hayvan figürlerine de rastlamak mümkün. Hayvan figürleri genelde İslamiyet öncesi Türk toplumlarında rastlanan şeyler. Tabii ki devamlılığı var. Ender rastlansa da sonrasında da görüyoruz ama mesela burada 13. yüzyılın ilk yarısına tarihlenen Çini örneklerinde hayvan figürlerini görebilirsiniz. Üstte mesela farklı kuş türleri vardı. Alttakiler de Sfenks'e benziyor. Evet, Anadolu Selçuklu salonunu yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Buradaki zarif vazo örnekleriyle, imbik örnekleriyle, kase örnekleriyle.
Anadolu Selçuklu'dan sonra Osmanlı dönemi geliyor ki bu dönemde Çini sanatı zirveye ulaşıyor. Osmanlı'da sanatın gelişiminde sarayın etkisi çok büyük biliyorsunuz. Nakkaşhaneler var. Osmanlı Sarayı sanatın sadece tüketicisi değil, belirleyicisi ve denetleyicisi. Sanatçıları, zanaatkarları da bir araya getirerek bilhassa nakkaşhanelerde birbirleriyle etkileşmelerini de sağlıyorlar. Tabii Çini deyince Osmanlı'da elbette ilk akla gelen üretim merkezi İznik. Derinlemesine yapılan araştırmalar değişik isimlerle tanıtılan seramiklerin asıl üretim merkezinin İznik olduğunu ortaya çıkarmış. Burası da İznik salonu. Bu gördüklerimiz de İznik'te üretilen evanilere örnek. Nedir evani? Sofra ya da mutfakta kullanılan çini kaplar. Yani o gündelik hayatımızın içinde yer alan kaplar. Mimaride kullanılan duvar çinilerine kaşi deniliyor. Bazen sırça diye de geçiyor duvar çinileri metinlerde. İşte zaten bu yüzden Çinili Köşk zaman zaman Sırça Köşk olarak da anılmış. İznik'te üretilen seramik kaplarda yani evanilerde işlevsellik ön planda tutulmuş ama bu tabii ki estetiğin ihmal edildiği anlamına gelmiyor. Zaten süslemelerdeki zarafeti ve uyumu siz de gördünüz. Çini deyince akla gelen en baskın renk mavi ve beyaz demiştik. Ama 1575'ten işte günümüze ulaşan bu pencere alınlığında da görüldüğü gibi zaman zaman yeşil rengin de kompozisyona hakimiyetiyle karşılaşmak mümkün. Size önemli bir mimari örneğini göstereyim. Çini sanatının kullanıldığı bu gördüğünüz 1432 yılında yapılmış olan Karamanoğlu İbrahim Bey imaretine ait Çini mihrap. Renkli sır tekniğiyle yapılmış ki zaten erken Osmanlı dönemi Çini sanatına hakim olan teknik bu. Karaman'da zamanla tahrip olan imaretten 19. yüzyılın sonlarına doğru Halit Ethem Bey tarafından İstanbul'a taşıtılıyor mihrap. 20. yüzyıl başlarındaysa buradaki Çini Köşk'teki yerini alıyor. Gördüğünüz gibi bitkisel ve geometrik desenler hakim. Bu desen meselesi ilginç. Çanakkale salonuna doğru bu kapıdan girerken bu desen meselesinden bahsetmek istiyorum. Osmanlı çinilerinde ağırlıklı olarak bitkisel ve geometrik süslemelerle karşılaşıyoruz. Benim en çok ilgimi çeken geometrik süsleme. Mesela bu Çinili Köşk'e ait duvar süslemesinde de karşımıza çıkıyor geometrik motifler. İslam düşüncesine göre evrenin sonsuzluğunu simgeliyor. Çok çarpıcı.
Fakat Çanakkale seramikleri bilhassa desen seçimleriyle ünlü. İznik ve Kütahya çinilerinden bu anlamda ayrılıyor. Desenlerde buranın bir liman şehri olmasının etkilerini görüyoruz. Size şu zürafanın hikayesini anlatayım. Deniliyor ki 2. Mahmud'a bir zürafa hediye edilir. Sudan'dan İstanbul'a gemiyle gelirken hayvancağız azıcık nefes alsın diye Çanakkale limanında böyle çıkartılınca buranın yerli ustaları zürafayı görüyor ve hemen tabağa işliyorlar. Farkındaysanız gerçekten de bu liman şehri etkisini görüyoruz tabaklarda. Mesela yelkenli bir gemi tasvir edilmiş Çini sanatıyla. Yani o lokal bulunduğu bölgenin etkisiyle de gelişen bir sanattan bahsediyoruz Çanakkale'de bilhassa. Mesela İznik merkeze yakın olduğu için, saraya yakın olduğu için sarayın etkisiyle gelişen desenler, işte üsluplar görüyoruz. Ama Çanakkale'de liman kenti olmasının desenlere yansıması kendisini gösteriveriyor. Çanakkale 18. yüzyılın ortalarından başlayarak 20. yüzyılın ilk çeyreğine kadar yoğun bir çanak çömlek üretim merkezi. Sadece desen seçimleriyle değil, farklı formlarıyla da ayrılıyor aslında İznik ve Kütahya seramiklerinden. Bilhassa 19. yüzyılın ortalarından sonra Çanakkale'de üretim daha çok gündelik kullanım için olmaya başlamış. Belki form çeşitliliği de bundan kaynaklanmış olabilir. Dönüşümüz yine İznik salonuna oldu. Müzedeki ağırlık bu eserlerde, çünkü biliyorsunuz zaten en önemli Çini üretim merkezi İznik Osmanlı zamanında. Peki neden İznik? Yani birincisi başkent İstanbul'a yakın. Biraz önce de söylediğim gibi merkeze çok yakın. İstanbul'u Anadolu'ya ve İpek yoluna bağlayan ticaret yolu üzerinde. İstanbul'a yakınlığı sayesinde nakliyesi kolay. Ayrıca çini ve seramik üretiminde yakacak olarak odun kullanan atölyeler İznik'in çevresindeki ormanlardan faydalanabiliyor. Yine bu arada çok güzel bir pencere alınlığı örneğine bakıyoruz. Yine yeşilin hakim olduğu kompozisyonda. Aynı zamanda tabii ormanlardan başka seramik için gerekli olan malzeme de İznik verimli toprağında mevcut. Daha ne olsun, tüm bu pratik sebepler birleşiyor. Burada köklü bir üretim geleneği oluşuyor. Yaptırılan sayısız külliye ve bina süslemelerinde çini kullanımı arttıkça da İznik başlı başına bir önem kazanıyor. Bu arada tabii Mimar Sinan'ın mimaride çiniye düşkünlüğü bu sanatı doruklarına taşımış diyebiliriz. Bakışlarımı bu pencere alınlığından alamadım. Gerçekten böyle şeyleri aslında evlerimizde de uygulayabiliriz. Tabii ki günümüzün sanat anlayışına uyarlayarak, elbette günümüzü ıskalamayarak, ama o estetik, o zarafet çini eserlerde insanda böyle teskin edici bir etki bırakıyor gerçekten de ve bu pencere alınlığı fikrini çok sevdim. Burada bu arada bu salonda 14. ve 15.
Yüzyıla ait eserleri görüyoruz. Yine İznik'ten örnekler ama daha erken dönem. Böyle silip teknikli ve milet işi olarak anılıyorlar. Daha ziyade gündelik kullanım için üretilmiş basit formda kaplar. Tabii burada yine Çinili Köşk'ün geometrik süslemelerini görüyoruz, duvar süslemelerini görüyoruz. Bunlar farkındaysanız, fark ettiniz mi bilmiyorum, biraz önceki örneklerden hamuruyla ayrılıyor. Bunlar kırmızı hamurdan üretilmiş, beyaz değil. Halk sanatını yansıtan önemli örnekler. En çok tekrar eden motif de yaprak desenleri. Geometrik desenler gibi çiçek, yaprak gibi bitkisel şekiller de Çini'de en çok tercih edilen motiflerden. Şimdi tam yerimi bulamadım gibi ama şöyle birkaç manevrayla size daha iyi bir açıdan göstereyim bu erken Çini örneklerini. Evet, burada daha yakından fark edebilirsiniz o kırmızı çamurun farklılığını biraz önce gördüğümüz eserlerden. Yine çiçek motifleriyle karşılaşıyoruz. Bakın şu küçük parçalarda. Bu erken dönem örneklerini yavaş yavaş geride bırakıyoruz ve yine daha yakın döneme ait İznik çinileriyle bir araya geliyoruz. Bu arada bu salona her döndüğümde kamerama takılıyor. Zira mekanın tam ortasına yerleştirilmişler. Ama bir türlü bahsedemedim kendilerinden. Hatırları kalsın istemem. Bu canım çini örnekleri kandil. Osmanlı döneminde camilerdeki kandiller böyle çini olarak üretilmiş. Bunların çok renkli örneklerine rastlansa da daha ziyade mavi beyaz kandilleri görüyoruz. Aa, şu soldaki mavi beyaz altıgen çiniler bana annemin çeyizlik dantel örtülerini anımsattı. Bu çinilerin benzerlerini Topkapı Sarayı Sünnet Odası duvarlarında da görebilirsiniz. Geldik yine önemli bir çini üretim merkezi olan Kütahya'ya. Kütahya'daki çini ve seramik üretimi başlangıcından itibaren İznik'le paralel bir gelişim göstermiş. Ama İznik'te üretim 18. yüzyıl itibariyle tamamen son bulunca Kütahya atölyeleri bunun doğal bir sonucu olarak tabii ön plana çıkmış.
Üretim o noktadan sonra saraydan çok halkın gereksinimlerine yönelik olmuş. Yani gündelik kapkacak gibi şeyler üretilmiş. Varlığını da günümüze kadar sürdürmüş. Bu salonda 18. yüzyıldan 20. yüzyıl başına kadar olan dönemden örnekler sergileniyor. İznik'te çini üretimi durup Kütahya'da devam edince tabii günümüzde çini sanatını da daha çok Kütahya tarzı belirlemiş. Fakat şöyle bir şey oluyor. İznik ve çevresinde yapılan kazılarla birlikte İznik çinisi günümüzde yeniden doğdu deniliyor artık. Yani burada tabii gene arkeolojik çalışmaların öneminden bahsedebiliriz, dem vurabiliriz. Onun bir meyvesi çünkü. Ha, şuradaki şu kırmızı şekerliği gördünüz mü? Ne kadar güzel. Ve şu matara mavi beyaz. Bence çok güzel Kütahya çini örneklerinden. Odalar arası geçiş yaparken bir yandan da İznik tarzı çiniciliğin nasıl tekrar canlandığını düşünüyorum aslında ve günümüzde de önemli çini sanatıyla uğraşan sanatçılar var. Şimdi çok gizemli bir salona doğru yol alıyoruz, bakın bunu kaçırmayalım. Bu odanın duvarları altıgen ve üçgen formlu çinilerle bezeli. Tabii bu formlar daha önce de söylediğim gibi sonsuzluk göndermesi barındırıyor içinde. Fakat bu çinilerin bir başka özelliği daha var. Az miktarda altın katkılı toprak kullanılmış, fark ediyorsunuzdur zaten. Geometrik desenlerin içleri de Çin bulutları, palmet, Rumi ve Hatayi motiflerle süslenmiş. Hatayi ve Rumi motifleri biliyorsunuz Türk süsleme sanatının başlıca motiflerinden. Gene bitkisel motifler. Tek başlarına kullanılmıyorlar genelde, bir arada kullanılıyorlar. Aman aman efendim, şu güzelliğe bir bakın, bu nasıl bir zarafet. Ama aynı zamanda da bir heybet. Tam da merkezde yer alan tavus kuşu figürü gibi. Yani tavus kuşları bana hem zarif hem de heybetli gelen hayvanlardır da o yüzden diyorum. Bu selsebil şeklindeki çeşme de öyle sanıyorum ki merkezindeki bu tavus kuşu figürü dolayısıyla benim üzerimde böyle bir etki yapıyor. Burası 3. Murat zamanında çeşme şekline dönüştürülmüş. Çeşme süslemelerinde kalem işi tekniğiyle yine altın yaldız kullanılmış. Duvardaki altın yaldızlar gibi o motiflere uygun olarak, o çinilere uygun olarak. Osman Hamdi Bey'in bu çeşmenin yanında durarak çektirdiği bir fotoğraf var. Sonra o fotoğraftan yola çıkarak bir yağlı boya tablo yapıyor. Kendisinin tablosunu yapıyor. Valla bu çeşmeden ayrılmak biraz zor olacak ama yola da devam etmem gerekiyor.
Doğrusu bu odanın benim üzerimde bambaşka bir etkisi oldu. Işık, renkler, bu geometrik desenler ve tabii altın yaldızlar. Mimari seçimlerin insan kimyasını bu denli etkilemesi çok heyecan verici değil mi? Biliyorsunuz bunun üzerine yapılmış birçok araştırma var. Bu araştırmalardan yola çıkarak evini düzenleyen insanlar da var tabii. Ama ecdat sezgisel bir biçimde çözmüş işi, bakın. Buna hep çok hayran kalmışımdır. Çinili Köşk'ün size göstermediğim tek bir odası kalmasın diye ilerlemeye devam ediyorum. Öyle sanıyorum ki uğramadığım tek oda da burası. Burada yine İznik yapımı 15. yüzyıl ortalarına tarihlenen firuzeli mavi beyaz kaplar sergileniyor. Yine sonsuzluktan gözlerimi alarak şöyle doğru bir açıyla size bu mavi beyaz kapları göstermek isterim. Evet, çok zarif ve çok tipik örneklerinden bir yandan da. Şöyle biraz daha yakından bakarak, onları size biraz daha yakından göstererek bu son salonu da geride bırakıyorum artık. Çini hem renk seçimleri hem desenleriyle göz alıcı, zarif, etkili geleneksel Türk sanatlarından, üstelik kalıcı da. Yeniden canlanmış olması bence çok heyecan verici. İstanbul'da olup da Çinili Köşk'e uğramayanınız varsa hiç beklemeyin. Azıcık gözlerim dinlensin, içime bir sükunet yerleşsin diyerek gelin Çinili Köşk Müzesi'ni mutlaka bir ziyaret edin.